Elektrik kontağından başladığı sanılan yangının aslında bir cinayet planı olduğu ortaya çıktı. Turgay Gezgin'in bir süredir gönül ilişkisi yaşadığı kadınla evlenebilmek için evi kundaklayıp eşini ve çocuklarını öldürdüğü anlaşıldı. Yani bu kadar alçakça, bu kadar canice iki tane erkek çocuk. Birisi 4-5 yaşında, bir diğeri 8 yaşında falan gördüğüm kadarıyla. Genç kadın, güzel de bir kadın. Adam kadını aldatıyor. Başka bir kadınla birlikte olmak için de karısını ve iki çocuğunun diri diri yanmasının altını. Bu insanlar idam edilmeyecek de kim idam edilecek? Teröristler idam edilmeyecek, kadın cinayeti işleyenler, tahammüden insanlar işleyenler, vahşice cinayet işleyenler, yani ömür boyu onlara bakılacak mı? Cezasını sadece cezaevine girsin, çeksin mi olacak? Ya toptan alın idam kararını, bir yüreğini daha ortaya koy Sayın Devlet Bahçeli, idam geri gelsin de, idama özellikle idam kaldırılsın diye el kaldırdığınız süreci unutmamak lazım. Demek ki idam kaldırılsın derken Abdullah Öcalan kazara ondan sonra idam edilmesin ve bugün çözüm süreci denilen, barış denilen sürece gelinsin ve bundan sonra mı idam kararı alınsın? Terör bitiyor ya. Evet, şimdi idam geri gelsin, terör, insanları katledenler, canice katledenler, bütün bunlara uygulansın. İdam geri gelsin ya, caniye bak ya. İki tane çocuğu ve karısını cayır cayır yakıyor. Alçakça, vahşice yakıyor. Yani madem başka gönül ilişkin var, ayrıl kardeşim, ayrıl de, sevmiyorum seni de. Ayrıl, sonra da git başkasıyla evlen. İnsanları niye katlediyorsun? Alçak adam.